Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlere her terliğin veyahut da babetin üzerine süs olabilecek bu saç örgülü arkadan görünümlü kızın yapılışını tarif edeceğim. Herhangi bir ipliklerle olur. Benim bu patiklik iplik. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. Bakın zincirimi çektim. 6 tane sık iğne. Çektim. Baştakine şu başta çektiğimiz zincire batıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere battım. İkişer ikişer batıyoruz. İkişer sık iğne, her bir sık iğnenin üzerine ikişer sık iğne batıp hepsinin üzerine ikişer sık iğne battım. Yine bir başa geldim. Kaydırıyorum bir sık iğne. Yine hepsinin tepesine ikişer ikişer batıyoruz. Bu sırada bu şekilde 6 sık iğne ile başladık. Çift battık. Her sık iğnenin üzerine. Bunların da her sık iğnenin üzerine çift battık. Şu baştakine bir zincir çekiyorum. Bu sırada iki tane tek, bir tane çift.
2 tek bir çift yaparak bitiriyoruz. Evet, buraya geldim. İpimi kestim. Bu iple sonunda dikebiliriz. Şimdi elbisesini yapıyorum. Ben bedenini yapıyoruz. Bedeni kaza. Şurasını yapacağız şimdi de. Şu siyahın dibinden başlıyorum. 6 tane sık iğne yapacağız. 1 1 2, ipleri içinden yürütüyorum. 3 4 5 6. Baştakine 2, baştakine 2 battım. Bir de sondakine 2 battım. 2. Çeviriyorum. Yine baştakine 2. Bu sondakine de 2 batıyoruz bakın. Buraya başa sona gitmiyoruz. Tekrar yine 2, 2, 3, 4, 5, 6 oldu ortasındaki. Yine buna 2. Tekrar 2, 5, 6, 7. Bu en başa 2 yapmıyoruz çünkü buralara. Bir kere daha dönüyoruz. 1, 2, tekliler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olacak tekliler. Ve çift battım. Şimdi buradan bununla bunu alıp bu şekilde eksiltme yapıyoruz. Bakın ortadakileri örüp sona geldik. 3 tane kaldı. Bu şekilde yapıyoruz. Dönüyoruz. Yine bununla bunu alıyoruz. İkinci sıradayım. Yine bakın. Bu şekil 2, 4, 6 tane olacak. Bunu da eksiltiyorum. Bu sırayı eksiltmiyoruz, pardon. Yani 6 tane olacak şu ortadakiler. Eksilttik. 4 tane, 6 tane oldu. Bakın eksilttik. İkisini bir aldık. 1, 2, 3, 4. Bu ikisini bir aldık. Elbisenin eteği için kadar. Yani iki sıra eksiltiyoruz. Bir giderken bir gelirken eksiltiyoruz. Yeterli. Şunları da temizliyorum. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Saçını kumral da yapabilirsiniz. Şimdi eteğini yapıyoruz. Bakın.
2 zincir ördüm. Buraya aynı yere 2 tane daha batıyorum. Üçer tane batacağım. 3 tane aynı yere üçer tane batıyorsunuz. Bir üst sırada da aynı şekilde aynı yere 3 tane trabzan yapıyoruz. Son sıradayım. Bu sefer ikişer tane batıyorum. Bakın biraz uzatın ki yumuşak olsun, kabarık. Bu şekilde sıramızı bitirelim. İkişer tane batarak. Evet, bu sırayı da bitirdim. Hepsini ikili battık. İpimi kesiyorum. Bakın. Buradan mor ipliğimizle şu şekilde bir düğüm atalım. Askı yapıyoruz. Eteğinin yukarısına. Bakın. Şu şekilde. Arkanın içinde kalabilir bu. Aynı şekilde bu tarafı da yapacağız.
Bakın şuradan başlıyoruz. Aynı şuraya kadar düz gideceğiz. Bakın aynı şekilde yukarı çıktım. Bunu da buradan saklayabilirsiniz. Şimdi saçlarını yapacağız. Şu mesafeyi ölçerek iplikler kesin. Bakın ben hazırladım, kestim. Bunlardan saç yapacağız. Herhangi bir aparat kartonu olabilir. Bakın benim şöyle bir kartonum vardı. Şu şekilde, şu şekilde yaparak önce saçları yapacağız. Çünkü monte ettikten sonra saçları takamayız. Bakın son sıranın şu şekilde tığla bu şekilde saçları geçiriyoruz. Bakın uzunluğunu dediğim gibi şuradan şuraya kadar bir karton, bir kağıt ölçerek yapın. Çünkü sizin elinize göre onun küçüklüğü büyüklüğü olur. Bunları tek tek buraya geçirelim. Bakın her şeyinden saçlarına geçirdim. Bu şekilde filelerini de ayarladım. Yani iğne yardımıyla tek tek herhangi bir terliğin üzerine dikebilirsiniz. Benim yaptığım bu normal terliklerden. Bu kadife terlik adı altında açıklaması da var YouTube kanalımda. Bu şekilde bu kafayı ben dikmeyi tercih ediyorum. Yapıştırma çıkıyor. Buraya Herhangi bir yerden. Bunu buraya bakın ağız kısmından aşağıya tam ortalayarak buradan bu şekilde dikelim. Bakın dikişini normal dikiyorum. Yani kopma herhangi bir şey olmaması için. Bakın bu şekilde dikiyorsunuz. Haliyle ipler karışabiliyor. Bu şekilde yuvarlak şekilde dikelim. Evet, diktim. Bunlar saçlar. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz saçları. Şimdi gövdeyi bakın. Bunlara iğne taktım. Buradan dikeceğiz. Şu aralar kalkmaması için bunu da bir dikin. Saçını örüp tokalayacağız. Buraya dikin. İsterseniz silikonlayabilirsiniz. Size tercihinize kalmış. Ben dikeceğim. Siz de dikebilirsiniz. Saçını bakın şu şekilde üçe böleceğiz. Şuradan da ortadan da ikiye. Üstüne alıyoruz. Saç örüyoruz yani. Şu şekil. Bakın. Bir tane daha. Bir de bunu. Şuraya bağlıyoruz ipimizi. İstediğiniz şekli süsü verebilirsiniz, şekli verebilirsiniz. Yani şunları da makasla düzeltiyoruz. Evet. Modelimiz, bebeğimiz bitti. Bakın. Arkadan bebeğimizin görüntüsü. Yapan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız sevinirim.